Rusya'nın ülkelerine saldırısından saatler önce Ukrayna'dan ayrılan futbol takımı o saldırıyı Antalya'ya indiklerinde öğrendiler. Oyuncu ve teknik heyet endişeyle ülkelerindeki durumu takip ediyor. Demirören Haber Ajansı'ndan Alparslan Çınar da onlara mikrofon uzattı.
Rusya ve Ukrayna arasındaki savaş devam ederken kamp için Antalya'ya gelen takımların da tedirgin bekleyişi sürüyor. Onlar da Ukrayna'daki ailelerinden haber alamadıkları için gergin şekilde kamplarını sürdürüyorlar. Aslında kameraman arkadaşım Burak Yalman'ın şu an ekrana getirdiği teknik direktör ve iki futbolcunun da aralarında olduğu Epicenter takımı Ukrayna'dan yola çıktıklarında henüz savaş başlamamıştı. Antalya'ya indiklerinde o üzücü haberi aldılar. E, detayları da e, teknik direktöre yardımcı olacak olan, tercümanlık noktasına yardımcı olacak olan Refik Bey bize e, soruları yönlendirmemizde ve cevap almamızda yardımcı olacak. Detayları kendilerinden öğrenelim. Efendim, e, yola çıktıklarında her şey süt limandı, bir kriz vardı ama savaş henüz başlamamıştı. Şu andaki mevcut durumu nasıl karşılıyorlar ve haberi nasıl aldılar?
Ми вилетіли, все було спокійно. Прилетіли в Анталію, включили телефони, і всіх було багато пропущених дзвінків, і нам сказали, що почалася війна.
Biz oradan havalandığımızda herhangi bir sorun yoktu. Malum problemler vardı. İşte girecek, girmeyecek diye. Fakat buraya Antalya'ya indiğimizde, telefonlarımızı açtığımızda herkese bir sürü yazılar, mesajlar messengerlerde oradan öğrendik savaş olduğunu. Direkt telefonlara sarıldık. Yakınlarımıza ulaşmaya çalıştık.
Konuşabildiklerinde onların moral motivasyonunun nasıl olduğunu da soralım.
Які тут можуть бути відчуття? Ми всі були пригнічені, подавлені. Чому? Тому що ніхто не вірив до кінця, що таке може бути. На жаль, це трапилось.
Şimdi biz yola çıktığımızda her şey güllük gülistanlıktı. Yani en azından savaş başlamamıştı. Kampa gidiyorduk, çok mutluyduk. Şampiyona öncesi seviyorlar da malum ülkemizi. Burada bütün her şeyimiz mevcut. Yalnız öğrendiğimizde tabii yıkıldık. Ailelerimiz orada olduğundan dolayı nasıl olacak, ne olacak, nasıl geri döneceğiz, ailelerimiz nasıl olacak, bu problemler bizi çökertmiş vaziyette.
Futbolcu arkadaşımızın ailesinden biri de şu anda bugün savaşmak için cepheye uğurlandı. Ne düşünüyor kendisinden de?
Це важко, коли мені вчора дзвонить дядя і, можна сказати, він зі мною прощається. Це важко. Взагалі, ти, ти знаходишся тут і нічим не можеш допомогти.
Dün bu haber aldığımda öz amcam dediğim gibi e, savaşa gidiyor. E, helallaştı, beni aradı. Ben de hiçbir şey yapamıyorum, elimden bir şey gelmiyor. E, Bilmiyoruz, şoktayız. Bir daha görebilecek miyiz öz amcamı? Çok kötü durumdayız diyor.
Evet, bir de buradaki futbolcu arkadaşımıza mikrofon uzatalım. Ailesiyle en son ne zaman görüştü ve nasıl bir diyalog geçti aralarında?
Ну, моя мама знаходиться зараз в Італії, і вона дзвонила, дуже переживала. У мене ще сестра знаходиться з чоловіком і дитиною вдома.
Şimdi benim annem şu an itibaren İtalya'da, eve de dönemiyor. Ablam çocuklarıyla, ailem, babam memlekette, Ukrayna'da. Allah'tan en azından konuşabiliyoruz. İşte internet filan olduğu için konuşabiliyorlar ama hepimiz tedirginiz. Hatta biz uçtuğumuzda ailesi kesin bilmiyordu. Şimdi havada olduğunda savaş başladı mı uçakları da vurabiliyorlar biliyorsunuz. Savaş durumları böyledir. İşte ilk başta onlar korkmuşlar, uçaklar nasıl geldi Türkiye'ye, şükretmişler fakat bu şükürle de bitmiyor. Anne, annesi yurt dışında dediğim gibi, babası, eşi, ablası ve çocukları memlekette, onlar için çok tedirginler.
Evet, bugün itibariyle bin iki yüzün üzerinde misafir var, Ukraynalı misafir var Antalya'da. Yarıdan çoğu ise kamp için Antalya'ya gelen futbolculardan, futbol takımlarından oluşuyor. Ee, Ukrayna'da e, ikinci ligde e, mücadele veren Epicenter takımının e, oyuncularını ve teknik direktörünü konuk olarak aldık diyelim ve sözü bu noktadan yeniden merkeze bırakalım.